Apple Inc., inovasyon, şık tasarım ve son teknoloji ile eş anlamlı bir isim. Mütevazı bir Kaliforniya garajındaki başlangıcından küst bir deve dönüştüğü bugünkü haline kadar Apple, teknoloji ile etkileşim şeklimizde devrim yarattı. 1976 yılında kurulan Apple'ın yolculuğu, vizyonun, yaratıcılığın ve amansız bir mükemmellik arayışının gücünün bir kanıtı. Bu video, Apple'ın dikkat çekici hikayesini, önemli kilometre taşlarını, vizyoner liderlerini ve dünya üzerindeki kalıcı etkisini ele alıyor. Apple'ın etkisi, ürünlerinin çok ötesine geçiyor. Şirket, nesiller boyu girişimcilere ilham veren ve bugün yaşadığımız teknolojik ortamı şekillendiren kültürel bir ikon haline geldi. Şık tasarımları, sezgisel kullanıcı arayüzleri ve inovasyona olan amansız odaklanma, tüm teknoloji endüstrisi için standardı belirledi. İkonik Macintosh'tan devrim niteliğindeki iPhone'a kadar Apple'ın ürünleri, mümkün olanın sınırlarını sürekli olarak zorladı. Şirketin tasarıma ve kullanıcı deneyimine olan sarsılmaz bağlılığı, dünya çapında sadık bir takipçi kitlesi kandırdı. Apple'ın hikayesi, fikirlerin dünyayı değiştirme gücünün bir kanıtıdır. Apple'ın hikayesi, iki genç Steve Jobs ve Wozniak'ın teknolojik tarihin seyrini değiştirecek bir yolculuğa çıktığı Silikon Vadisi'nin kalbinde başladı. 1976 yılında vizyoner bir girişimci olan Steve Jobs ve parlak bir mühendis olan Steve Wozniak, Apple Computer Co.'yu kurmak için Ronald Wayne ile güçlerini birleştirdi. İlk ürünleri Apple, hobi amaçlı kullanıcılar ve bilgisayar meraklıları için tasarlanmış, elle üretilmiş bir devre kartıydı. Jobs'ın aile garajında bir araya getirilen Apple I, bugün Apple'ın bilindiği şık cihazlardan çok uzaktı. Ancak teknolojik bir devrimin başlangıcını işaret ediyordu. Apple I, kişisel bilgisayarların potansiyelini göstererek hem hobi kullanıcılarının hem de girişimcilerin hayal gücünü ateşledi. Apple'ı milyonların evlerine ve kalplerine taşıyacak çığır açan bir makine olan Apple II'nin yolunu açtı. 1977'de piyasaya sürülen Apple II, oyunun kurallarını değiştiren bir üründü. Renkli bir ekran, kullanıcı dostu bir tasarım ve çeşitli yazılım programlarını çalıştırma yeteneğine sahipti. Apple, büyük bir başarı yakalayarak Apple'ı küçük bir girişimden yeni gelişsel bilgisayar pazarında önemli bir oyuncuya dönüştürdü. Teknolojiyi daha geniş bir kitleye erişilebilir hale getiren ilk seri üretim kişisel bilgisayar oldu. Apple II'nin başarısı, Apple'ın gelecekteki büyümesinin temelini attı ve kişisel bilgisayar dünyasında bir öncü olarak konumunu pekiştirdi. Şirketin ilk yıllarına inovasyon ruhu, teknolojik sınırları zorlama tutkusu ve kişisel teknolojinin dönüştürücü gücüne olan inanç damgasını vurdu.
1980'ler, Apple'ın tarihinde Macintosh'un piyasaya sürülmesiyle çok önemli bir döneme şahit oldu. Xerox PARC'ı ziyaretinden esinlenen Steve Jobs, bilgisayar kullanımını herkes için sezgisel ve erişilebilir hale getirecek, grafiksel bir kullanıcı arayüzüne sahip bir bilgisayar hayal etti. 1984'te piyasaya sürülen Macintosh, bu vizyonun gerçekleşmesiydi. O zamanın komut satırı arayüzlerinden kökten bir farkla fare, simgeler ve pencereler içeriyordu. Macintosh yeni bir bilgisayardan daha fazlasıydı. Kültürel bir fenomendi. Ridley Scott'un yönettiği Apple'ın ikonik 1984 Super Bowl reklamı, Macintosh'u mevcut düzeni sorgulayan ve bireyleri güçlendiren bir özgürlük aracı olarak konumlandırdı. Orwellci imgeleri ve isyan mesajıyla reklam anında bir klasik haline geldi ve Macintosh'un popüler kültürdeki yerini pekiştirdi. Macintosh, kullanıcıların profesyonel kalitede belgeler ve grafikler oluşturmasını sağlayarak dünyayı masaüstü yayıncılıkla tanıştırdı. İnsanların bilgisayarlarla etkileşim şeklini kökten değiştirerek teknolojiyi daha az korkutucu ve daha ilgi çekici hale getirdi. Yenilikçi tasarımına ve kullanıcı dostu arayüzüne rağmen Macintosh, pazarda zorluklarla karşılaştı. 1980'lerin sonu ve 1990'ların başı Apple için çalkantılı bir dönemdi. Steve Jobs'ın 1985'te ortaklaşa kurduğu şirketten ayrılması, bir dizi iç mücadeleye ve pazar payı kayıplarına yol açtı. Apple, PC pazarında hakimiyet kazanan Microsoft'un Windows işletim sistemiyle şiddetli bir rekabetle karşı karşıya kaldı. Şirketin ürün yelpazesi net bir yön olmadan şişirilmiş ve kafa karıştırıcı hale geldi. Ancak Apple'ın kaderi, Steve Jobs'un dümene geri döndüğü 1997'de önemli bir dönüş yaptı. Apple'dan ayrıldıktan sonra Next Computer'ı kuran Jobs, yanında inovasyona ve tasarıma odaklanmış yeni bir bakış açısı getirdi. Geri dönüşü, tarihteki en dikkat çekici şirket dönüşlerinden birinin başlangıcını işaret ediyordu. Jobs'ın ilk işi, Apple'ın ürün yelpazesini basitleştirmek ve birkaç temel ürüne odaklanmaktı. Ayrıca, iki teknoloji devi arasında yeni bir işbirliği çağını işaret eden, Apple'a 150 milyon dolar yatırım yapan Microsoft ile stratejik bir ortaklık kurdu. Steve Jobs'un dönüşü Apple'a yeni bir soluk getirdi. Vizyonu, liderliği ve tasarımın gücüne olan sarsılmaz inancı, şirketin 1990'ların sonlarında yeniden yükselişine ve ardından 21. yüzyılda hakimiyetine zemin hazırladı. İkonik Bondi mavi rengi ve yenilikçi tasarımıyla iMac G3'ün 1998'de piyasaya sürülmesi, Apple'ın geri dönüşünün başlangıcını işaret etti. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın.